Şanslı adam bir McLaren ile yolda havalı bir şekilde ilerler. Kırmızı ışıkta bir Lamborghini'nin yanına yanaşır. Lamborghini'deki adam ona sürüşün nasıl olduğunu sorar. Adam "Aslında Audi'yi tercih ederim" der ve uzaklaşır. Ancak bir sonraki saniye arabayı ustaca bir otelin önüne park eder. Arabadan iner ve bir adam ona bahşiş verir. Aslında adam sadece bir valedir. Lüks arabaların yanında kırmızı ışıkta beklerken çok utanır. Hatta bakmaya bile çekinir. Bir gün bir Porsche'yi park ettikten sonra bir BMW gelir. Adam anahtarları almak için koşar ama aracın sahibi diğer taraftan yan koltuğa geri oturur. Yaşlı adam valeye ünlü film yıldızı Olivia Allen'ın onunla çıkmak istediğini, karşılığında ise bir servet kazanacağını söyler. Vale bunun bir şaka olduğunu düşünür ve gülmeye başlar. Ertesi gün iş arkadaşları onunla bu konuda alay ederken Olivia bir arabadan iner, doğrudan ona doğru yürür, kollarını boynuna dolar. İş arkadaşları, paparaziler, hatta çay içen yaşlı bir kadın bile şaşkına döner. Öpücükten sonra müdüre ona bugün için izin vermesini söyler. Sersemleşen adam iş arkadaşlarına utangaç bir şekilde gülümseyerek bir Range Rover'a atlar.